A, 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 a. Oha. Merhabalar, ben Selim Bey ve de bugün sizlerle Five Nights at Freddy's'i mobil portlu bir şekilde indirirsek neler yaşanacak onu inceleyeceğiz. Bakalım. Hiçbir şey yok. Hay oğlum, ne oluyor? Hacklendi tele. Oh. Oğlum hayır. Medium. Oğlum bu ses ne ya? Allah sizi ne etmesin. Oh. Oh. Ey. Bu kamera ne oğlum? Böyle bir FNAF oyunu mu var? Canavarlar. Oğlum bak. Tamam, kameraları tıklamak için kameranın üstüne 3 kez basmak lazım. Sağa sola giderken de oğlum çok zor bu oyun bu ara, ben ölürüm. O 3 kez niye bu? Ananı sikeyim. Oğlum çok hızlı geliyorlar. Bak, yoklar bile. Oo. Sıçtık biz. Ben çok... Ah hayır, altıma sıçtım. Hayır. Şurada. Kamera da değişmiyor. Solda. Ananı. Medium açtım, hard çıktı piçle. Solda, solda. Değilmiş. Ya ne diyor oğlum ya? Saate bakın ya. Ah. Ananı pantolonuma sıçtım. Oha al ay anam. Ah ayağım çıktı herhalde. Yok edeceğim oğlum sizi. Adam olun lan. Bekleyin, tokatlayacağım hepinizi. Of. Chica'nın niye bacağı yok? Oğlum bunların niye yüzü yok? Öncekinde bilmiyorduk ama şimdi tokatlayacağım sizi. Yok edeceğim. Sesi açalım. Biraz. Oh. Oğlum çok hızlı geliyor ama olmaz ki bu böyle.
Ama şimdi yalan yok, harika. Yani virüslü bir FNAF oyunu oynuyorum şu an gerçekten. Bu tip ne Bonnie abi? Bayram abi abi. Solda. Değilmiş. Chica nerede lan? Oha, çok korktum he. Pantolonuma. Burada. Bonnie. Piç tekrar kapımın önüne gelmiş ama. Of! Kalbim daraldı. Işığı da ol. Ama FNAF'ta böyle bir şey yok ki. Yok ya, yok, niye? Bonnie'nin de kolları var mı? Var. Ha, varmış lan. Neredeler? Aa, çok kork. Ombak'ta 1 AM bile olmadı. Adamlar kapımın önüne dayandı. Beni çatır çutur Değiştirsene, kamerayı değiştir. Ana. Git. Gitti. Bundan da nasıl bir pil gidiyor anlamadım da. Devam. Tamam, öğrendim, kolay bitiririm artık. What the f... Şu ekranın sağı yok muydu? Yoksa ben mi ben delirdim. <laughs> Akıl sağlığım. Oğlum ne ara 79 oldu? Aç kapa yapıyorum ışık ananız. Bokunuzu yemeyeyim. Yemeyeyim. Siz benimkini yiyin lan, ben size acıyım piç. Dur lan, şey geldi. 3 2 1. Orada kapıyı niye kapatamadım? Ne ayak? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne ayak? Ha, ne oluyor? Ne oluyor lan? Dur lan, şunu unuttum. Ne oluyor? Ananın şeyi Freddy Fazbear hörn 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 hörn. O da geliyor. Oğlum iki anda <laughs> ne?
He. Korktum lan vallahi. Zaten şu karakter tasarımından korkmama ihtimalim var mı ama? Foxy. Kapatalım. Bonnie kapımın önünde. Böyle rastgele kendimi korkutmaya da seviyorum. Gördünüz mü bilmiyorum. Yanlış korkudan kaydı <laughs> kapattım. Chica reklam attı böyle. FNAF UCN'de de var. Bir tane El Chip diye bir karakter var. Ondan sonra Foxy bir anda çıktı. Kapımın önüne dayandı. Ananı sikeyim, eli şarjı. Böyle devam edersem şarjım bitecek. Öyle öleceğim ben bu arada. Nerede bunlar? Oğlum kimse yok. Gerçekten. Hiçbiri yok herhalde. Yerlerine döndüler ama. Ha, korktum. Oğlum ben ne taş taş mı geçiyor bunlar? Hiçbiri yok ama. Lan! Sol kameraya bakamıyorum. Ne I am fuck your... Bir yere gittim. Oğlum bu ne ya? Çok boş bir oyun ya. Korkmaya başladım ben çok fena. Bir şey soracağım. Bonnie niye siyahi Bonnie? Oğlum çok korkunç. Ah hayır, altıma sıçtım. Oğlum 4 lan, 35 kaldı şarjım. 5 de olmadı bir türlü he. Vallahi Oğlum şey de yok. Bu şarj nereden gidiyor kendisi yavaş yavaş. Bak. Fırfır da yok. Fırfır ne ya? Allah'ım ya. Fırfır ne?
Ne oluyor? Ah!
Ne oluyor lan? Ne oluyor? O kimdi? Bunlar kim? Hardcore açtılar. Ben de açtım. Bitti mi? Bitmiş olsun. Evet, ekranı ananı bozuldu lan. Ah, ananı oyun bozuldu. Oha. Ne oldu?
Roblox tuşuna da basamıyorum. Ne oldu lan? Bug'a girmiş olmasın ya. Bence bu düşünülerek yapıldı. Olmaması lazım böyle. Attı beni. Attı ya. Şerefsiz attı beni. Allah'ım ya. Bitiyormuş oyun orada bu arada. Hayatımda geçirdiğim en kötü 10 dakika olabilir ya. Bu